İki büyük locanın tanışma kararlarını belirleyen ana unsur, temel masonluk anlayışlarında mutabık olmalarıdır. Şöyle ki, muntazam büyük locaların muntazam olmayan büyük locaları tanımaları söz konusu değildir. Mesela bir büyük loca Türkiye Büyük Locası'na tanışmak için başvurduğunda büyük sekreter evvela bu büyük locanın muntazam olup olmadığını anlar. Bu nesnel bir tespittir. Eğer söz konusu büyük loca muntazam masonluğun bütün ilkelerini benimsememişse büyük sekreter başvuruyu gündeme dahi getirmez. Peki söz konusu büyük loca muntazamsa tanışır mıyız? Duruma göre değişir. Yani intizam tanışmak için gereklidir ama yeterli değildir. Ve iki muntazam büyük locanın birbirini tanıması için başka şartların da yerine gelmesi gerekir ki bunların başında egemenlik alanı uyumu gelir.